Efendim merhabalar, hayırlı akşamlar. Ben Zafer Ceylan. Grafiklerin diliyle piyasa analizi kanalıma hoş geldiniz değerli dostlar. Değerli dostlarım, öncelikle buradaki anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Buradaki anlatılanlar size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlar. Şimdi bazı takipçilerim özellikle arkadaşlar bakın bugünkü ons altını sizlere anlatacağım. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli. Tamam mı? Bunları anlatacağım. Şimdi bazı takipçilerim benim videolarımı izlemediği için, özellikle TikTok'tan gelen arkadaşlar beni bilmediği için kızıyorlar, bilmem bir şeyler yapıyorlar. Kendi çapınızda haklı olabilirsiniz. Hak veriyorum size. Ama bana kızmadan önce bakın ben burada özellikle Haziran ayında 3200, hatta öncesi bile ne var 2400'ler civarındayken ben 4000 4100 doları söyledim arkadaşlar. Bakın 4000 4100 dolar. Haziran ayında gelin bu videomu izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Neden ondan sonra ben sat sinyali verdim? Neden ondan sonra hep sat dedik? Ki 3200 iken kimse ons altının yüzüne bakmazken, altının yüzüne bakmazken bakın Haziran itibarinden 4100 dedik, herkes altın diye hortladı, ortaya çıktı. Altın altın konuşuldu ama maalesef artık bir balon olmuştu. Ki ondan sonra bakın bir videoda yapmıştım. Ons altının düşeceğini anlattık. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu videolarımı izlerseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız yine. Şimdi yine tekrarlıyorum. Orta uzun vadede kesinlikle bir 5000 doları var. Onu açık ve net söyleyeyim. Hatta 15.000 doları var. Onu da açıklayacağım. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Kısa vadeli ben arabamı sattım, evimi sattım. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Kısa vadeciler. Tamam mı? Açık ve net söyleyeyim. Ha, kısa vadecileri de iyi dikkatli bir şekilde, yani ilgilendirmiyor derken, yani siz almışsınız, bekleyeceksiniz. Altın altındır arkadaş. Kısa vadeli altın mı alınır? Hiçbir şey alınmaz. Borsada alınmaz. Hiçbir şey alınmaz. Tamam mı? Ama orta uzun vadede sıkıntı yok. 5000 ve 15.000 doları var arkadaşım. Şimdi onları da anlatacağım. Şimdi kısa vadeli baktığım zaman arkadaşlar kesin ve net bak hacim düşmüş. İkili tepe RSI özellikle şu bölge 2000 pardon düzeltiyorum 4254, hatta bak 4276 bölgesi geçilmediği sürece satış fırsatı olur.
Geçildi mi? Tamam derim ki ne? Buranın üstünde kapatıyorsa, buranın üstünde kapatıyorsa bakın bu yeşil trend, buradaki gelen trend kırmızı trend, özellikle Fibonacci 786 bu bölgenin üzerinde 4 saatlik günlük kapanışı gelirse o zaman tamam derim arkadaş, yükseliş başlıyor. Neresi? 4382. Bakın biz burada ons altını konuşuyoruz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Tamam mı? Sıralı şekilde 4500, 4589, 4690, 4880 ki şuranın üzerindeki kapanışlar ve 4382 üzerinde orta vadede bu şekilde gideriz. Şimdi kısa vadeciler için diyorum ha. 4276 geçilmediği sürece satış fırsatı olacaktır. Efendim bu düzeltmeden sonra bakın 4 saatlik mum, biz teknikçiler buna sat sinyali deriz, tamam mı? Ki burada bakın özellikle şuna dikkat edin. 618'de yani 4182 buranın altında 4192 düzeltiyorum. Şu anda ne? 4198. Tamam mı? Şuna dikkat edin. Eğer 4 saatlik buranın altında kalıyorsa 4192 kısa vadeciler için. Tamam mı? Günübirlik düşünenler. Buranın altında sıkıntı. Bir de nerede? Maksimum şuranın altına kapattığı zaman 4177'nin altında kapattığı zaman tamam. O zaman tamamıyla bir satış gelir. Açık ve net söylüyorum. Efendim oranın altında ne var? Kısa vadeciler için yine söylüyorum. 4133, 4075, 4000 bölgesi tekrar 3884. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Özellikle şuradaki trend kırılırsa, yani kabaca 4180'in altında 4 saatlik veya saatlik bir kapanış gelirse biz aşağıda 4133, 4075, 4000, 3000, 3884 bu şekilde düşüş izleriz. Yukarıda da 4277 geçilirse sıralı şekilde yukarı izleriz. Burada da hem fikir miyiz arkadaşlar? Yok niye düşecek? Yok niye çıkacak? Ah, burada her şey. Şimdi her şeyi sildim arkadaşlar. Büyük ihtimal siz videomu da izlemeyeceksiniz. Geçmişe dönük. Tamam mı? Biz burada efendim bunları hep anlatacağım. Bakın hepsini anlatacağım. Biraz uzun vade olacak ama siz yatırımcıysanız oturup dinleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi burada biz neden Haziran ayında ve daha öncesinde evvelasında, tamam mı, şu bölgelerde 2100 bölgelerinde 2024 itibariyle bakın burada biz teknikçiler Tamam mı? Burada fincan kulp formasyonu zaten bak görüyor musunuz? 4100'ler, 4100'leri zaten burada görüyor musunuz? Fincan kulp. Tamam mı? 4100'leri verdik. Nereye kadar? 4380'lere kadar gitti. Ki ondan sonra dedik ki ne? Bakın arkadaşlar düşüş sinyali. Bu 2024-2025 yani bir önceki videodaki yani 2025'teki bak buradaki anlattığım Haziran ayındaki yakaladığımız teknik olarak formasyon. Burada da hemfikir miyiz arkadaşlar? Hedefimiz gerçekleşmiş. Evet şimdilik. Bir de gelin 3 aylıkta. Bakın burayı iyi dinleyin. Bakın burayı iyi dinleyin. Bakın arkadaşlar. Altında neden balon var? Altında neden var? Görüyor musunuz? RSI. Hani yukarıda bir miktar daha belki gidecek yerlerimiz var ama bakın arkadaşlar. Geçmiş yıllarda RSI bu seviyelere geldikten sonra çok büyük düzeltmeler yapmış. Görüyor musunuz? Ne kadar yapmış? Bir bakalım. Evet, %45'lik. Burada baktığım zaman %68'lik. Tamam mı? Burada da %68'lik bir düşüş var arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de neden 15.000 dolar? Kimisi de çıkıyor ki ne? Ya hocam 15.000 doları görmez. Bakın arkadaşlar. Buradaki uzun vadeli hikaye ne biliyor musunuz? Bakın buradaki uzun vadeli olay ne biliyor musunuz? Hani şurada biz bir fincan kulp, herkes, bütün teknikçiler, yani bu İslam memişmiş, herkes buna göre konuşuyor, tamam mı? Herkes, bak bunu bilin. Bütün ekonomistler dahil bunları bile konuşuyor. Tamam mı? Şimdi buradaki fincan kulpun daha büyüğünü bakın burada yapmış. Tamam mı? Kimisi de çıkacak 15.000 dolar görmez diyecek. Yani bizim ömrümüz yeter mi bilmiyorum. Bakalım görelim. Özellikle logaritmik olarak bakıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir de baktığımız zaman bizim fincan kulp olarak da bizim orta vadede onu da söylemek lazım. Tamam mı? Bakın. Tamam mı? Hedefler neresi? Orta vadede, uzun vadede hedefler neresiymiş? Bakın. Siz kısa vadeciler burada siz zararına satabilirsiniz. Ama orta vadeciler, uzun vadeciler para kazanacak. 5775. Bakın şuradaki fincan kulpumuzun, gelelim efendime söyleyeyim. Bakın 15.000 16.000 dolarlar.
Bakın. Yüzde kaç kazandıracak? Buradan gitse size ne kazandıracak? Yani %300 arkadaşlar. 15 bin 16 bin dolara gitse size altın burada %300 kazandıracak. Vay yavrum vay. %300 para mı ya? Hani belki çok paranız varsa o amenna. Borsaya gidin bir koz alalım. Bakın size ne kadar para kazandırıyor. Veya başka bir hisseyi. %300 para değil borsada, açık ve net söyleyeyim. Son 1-2 yıldır evet insanlar mağdur ama ki arkadaşlar bunlar da uzun vade. Kısa vadeli değil. Açık ve net söylüyorum. Ta 1980'den gelmiş. Bakın 1980'den gelen bir oluşum var. Her bir mum 3 aylık. Her bir mum 3 aylık. Düşünün yani. Tamam mı? Uzun vadede burada sizlere hedef verdim mi arkadaşlar? Ya hocam özellikle TikTokçular. Bakın size söylüyorum. Vay hocam şu gün ne olacak bugün olacak, geçin onları. Tamam mı? Beklemesini bilirseniz alın size 5775. Alın size 16.388. Anlatabildim mi? Kısa vadeli de zaten burada anlattık. Çok uzun olmasına gerek yok videonun. Evet, takip ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. En başından beri size anlattım. Bu videomu da mutlaka izlerseniz o zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın videolar bölümüne gelin. YouTube'da bu ikisini izleyin mutlaka. Bol kazançlar, hayırlı yatırımlar.